Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, her zaman iddialıydık. Birinci kalite paslanmaz çelikten ve en sağlam makinelerden biri olduğu konusunda. Bugün bunun testini yapacağız. Biraz çılgınca bir test olacak ama e, ne yapacağımızı videonun sonuna doğru e, siz de izleyeceksiniz. Şimdi bu normal sarım bir makinamız. Normal topladık. Gördüğünüz gibi gayet güzel sarıyor. Bir tane daha saracağım hemen. Biz iddialıyız makinamız konusunda. En kaliteli, en sağlam makinelerden bir tanesidir. Gördüğünüz gibi herhangi bir yerinde boşluk yok. Şimdi bu makineyi bu makineyle arabayla üzerinden geçeceğiz ve tekrardan buraya getirip saracağız. Bunu sökeceğiz mi? Şunu sökelim. Sıyırıyor. Şöyle kulübeyi de alalım. Tamam, bu yeterli. Bunu almaya gerek var mı?
Yok.
Yok, tamam. Gel abi. Koyduk, tamam. Bana ver abi telefonu sen. Geç direksiyonun başına. Gel. Tamam, bir daha geri gel. Bekle. Bir daha geç abi, bir daha geç. Bir daha geç. Kaydı. Dur, sıyırıyor. Gel geri. Dur. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Heh, şimdi geçti. Az sağ yap. Sağ yap, sağ yap. Heh, gel, geç, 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 geç. Heh, tamam. Gel. Bakalım saracak mı? Al abi telefon. Tekrardan toplayalım.
Tamam. Sabahattin abi, arabanın boş ağırlığı ne kadar senin?
Bir ton yüz kilo.
Bir ton. Üzerinden bir tonla defalarca geçtik. Şunu az gevşeteyim. Çok sıktım. Tamam. Şimdi bakalım saracak mı? Herhangi bir sarımında bir değişiklik yok. İddia ediyoruz. Bu makineden daha kaliteli, daha sağlam bir makinesi olan varsa buyursun gelsin deneyelim. Bu kalitede bir makine yok arkadaşlar. Kasamız iki milim paslanmaz çeliktendir. İçi dışı aynıdır. Yedek parçaları da alt mekanizması da aynı gördüğünüz gibi. Şovsa şov. Korona bize neler yaptı. Kolay gelsin.